Merhaba arkadaşlar. Bugün martılara ekmek atacağız. Atıyorum. Gelmiyorlar. Bir daha atıyorum. Az önce nasıl geliyorlardı? Geldiler. Dikkat ediyorum kafama bir şey yapmasınlar diye. Tabii ki yapmazlar. Ama yine de böyle dikkat edeyim. Çok güzel attım. Hamur. Bu. <laughs> Martılar gerçekten aç arkadaşlar. Siz de böyle yapabilirsiniz ama dikkat edin, kayalara çıkıyorum. Düşebilirsiniz. Kesinlikle şurada ekmekler birikiyor. Ördeklere atacaksınız yoksa. Bunlar martı. Ördek de varmış. Yeni fark ettim. Gel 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 gel. Au! Ördekler de orada geziyorlar kıyıda. Yani kıyı değil orası. Azıcık şöyle. <laughs> Bir tanesine verdim. Taştan sekti, gördünüz mü? Biraz büyük attım. Dur şöyle aldık diyecektim ama onlar hiç paylaşımcı değil. Oradan alırsınız artık. Uçup alın ya. Ben mi vereceğim diyorum. Ay, düşüyor bunu. Ama en iyisi şuradan atmak gerek. Oy. <laughs> Buradan mı atayım? Buradan da alırlar. Yok yok, buradan kafama saldırabilirler. Burası garanti. Ama buradan da atılmıyor. <laughs> Karar verdim burası. Hepsini kayalar besledi. Ay, dökemedim. Bunda da kolumuz ağrıyor ha. Vallahi ağrıyor benim kolum. Görüşürüz, abone olmayı unutmayın.